Orta Doğu'ya hoş geldiniz. Bugün oldukça sevilen yeni D L C ile birlikte İran'ı Orta Doğu'nun tek hakimi yapmaya çalışacağız.
بده بده مرخصیش کمه کمه.
Ana hedefimiz Afganistan, Irak ve Türkiye. Ayrıca opsiyonel olarak Allies'in elinde tuttuğu Orta Doğu toprakları. Birleşik Krallık ya da Fransa'da komünizm devrimi olursa şu toprakları serbest bırakıyorlar. Biz de bunun denk gelmesi için oyunu Unhistorical başlatacağız. Başlangıcımız bu şekilde. Amerika'dan da çelik alalım. İlk fokusumuz olan Pahlavi Imperium'dan da başlayalım. Sıradaki fokusumuz A Legacy of the Greatness'tan devam edelim. Bu fokustan devam ediyoruz. Burada bir koltuk var. Fokusumuz bittikten sonra şöyle bir yer açılıyor. Eğer şu üçünü yapmazsak iç savaş çıkacak. Mevzilenmiş seksen K'lık bir ordu ve on ikiden fazla da fabrika istiyor. Şunu da hemen basalım. Şu fokusa gidiyoruz ve bir military fabrikayı elde ediyoruz. Bu fokusla birlikte Ölümsüzler Lejyonu'nu açıyoruz ve üç tane Ölümsüzler Lejyonu askeri de otomatikman geliyor. Fokus tamamlandı ve üç tane Ölümsüzler askerini elde ettik. Tahran-Moskova Paktı sayesinde Sovyetler Birliği ile Non-Aggression imzalıyoruz. Ayrıca asker basmaya da başlayalım. Non-Aggression'ı kabul ettiler. Sıradaki fokusla beraber Afganistan'dan toprak demand edeceğiz. Fokus bitti ve Afganistan topraklarının bir kısmını yedik. Sıradaki ise Irak topraklarının bir kısmını almak. Irak'ta Birleşik Krallık garantisi olduğu için onlara saldıramıyorduk ama Kürdistan Irak'ı ele geçirdiği için Kürdistan'ı kolayca alt edebileceğiz. Oldukça başarılı. Şimdi ise Kambises'in savaş planına giderek Irak'ın hepsini ele geçireceğim. Ayrıca şu ikisine de basabiliyorum ve iç savaşta yemeyeceğim. Türkiye'nin Non-Aggression Paktı'nı kabul etmiyoruz çünkü ilerleyen kısımlarda Türkiye ile savaşabileceğiz. Fokusumuz bitti. Şu fokustan devam ediyoruz. Şöyle bakacak olursak topraklarımızı oldukça genişlettik. Sırada şu iki debuff'ı kaldırma var. İsterseniz buradan Zerdüştlüğü geri getirtebilirsiniz ama bu size iç savaşa mal olur. O yüzden ben risk almayacağım ve İslam'dan devam edeceğim. Political Advisor olarak da Ali Akbar Davar'ı alıyorum. Bu davar küfür demek değil miydi la? Davar ne? Koyun ve keçiye verilen... He. Aslında Rıza Şah'la Irak'ı fethettik ama ben yine de ona suikast girişiminde bulunuyorum. Çünkü daha öncesinde onunla bir thumbnail yapmıştım. Adamın tahttan indiriliş sebebi de çok saçma oldu. Kusura bakma Rıza Şah. Kişisel algılama. Ve Rıza Şah'ın oğlu Muhammed Rıza Pehlevi başa geliyor. Sıradaki fokustan devam ediyoruz. Oyunun başında da gördüğünüz Irak'ta çıkan Kürdistan meselesini geçen videoda da onun hakkında konuştuk, ona bir açıklık getirelim. altı Mart günü senatoya çıktım ve dedim ki bu yol alternatif bir yol, isteyen oynasın isteyen oynamasın, bu bir oyun, eğlencemize bakalım, Paradox'a sövmenin bir anlamı yok. Ve senatoda bir kaos meydana geldi. <laughs> Biri dedi abi sen de Paradox gibi bölücüsün dedi. Bir kısımda benim cidden gerçekçi ve objektif olduğumu söylemiş, onlara teşekkür ederim. En sonunda birisi dedi ki ayak fetişistlerine özel ülke ve bu fokusla beraber üçüncü Pers İmparatorluğu'nu kurabiliyoruz. Ve karşınızda üçüncü Pers İmparatorluğu.
Oldukça güzel gözüküyor bence. Ayrıca bu fokusla beraber Şehinşah unvanını alıyorum.
Üzülme, her güzel şeyin var kusuru.
Şu fokus bitti. Ayrıca Rebuild Persepolis yani Persepolis'i yeniden inşa etme fokusuna gidiyorum. Şu fokustan da devam ediyorum. Fokusumuz bittiğinde şöyle bir event geliyor. Şu üç buff'tan istediğinizi alabilirsiniz. Ben mesela en üsttekini beğendim, onu seçiyorum. Şu fokusa gidiyoruz ve bir military fabrikayı alıyoruz. Fransa'da ve Birleşik Krallık'ta beklediğim devrim gerçekleşmedi. Fransa'da hala umut var. Eğer Fransa'da komünist bir devrim olursa Suriye ve Lübnan'ı ele geçirebileceğiz. Ve Suriye'nin şu bölgesi claim'imiz. Şu fokustan üç asker, şuradan da iki asker aldık. Ve bu sayede de şurası açıldı. Buradan da bir sivil fabrika gelecek. İran'ın fokusu başlangıçta güzel gözüküyordu ancak yapabileceğimiz şeyler çok sınırlı. Irak'ı aldım, Afganistan'dan biraz parça aldım ve burada bitiyor. Mesela Suriye'ye saldırsam, Türkiye'ye saldırsam onları ülkeler koruyor. Genel çerçevede güzel gözükse de uygulanabilirlik yok. Ben inceleme yaparken bir şekilde saldırırız diye düşünüyordum. Bir şeyler eklerler diye düşünüyordum. Burada mesela Mısır'a, Suriye'ye falan war goal alıyoruz, declare war alıyoruz ama bunları kullanamadıktan sonra bunlar ne işimize yarayacak? Yani ben de çok iyi bir fokus olmadığını anladım. Ben de başlıyormuşum. Bölücü paradoks. Bu fokusun bitmesiyle beraber Büyük Pers İmparatorluğu olduk. Şu fokusun bitmesiyle beraber Belucistan'ı Britanya Hindistan'dan satın aldık. Fransızlar da komünist oldu. Ayrıca Almanya Fransa'ya savaş ilan etti. Bu da benim için tam bir fırsat doğurdu. Ben de bu fırsatı değerlendireceğim. İttifaklar bu şekilde, bakalım kötü bir hamle mi olacak? Savaş çok hızlı bir şekilde başladı. Bakalım neler olacak. İttirmek cidden çok zor. Belki de historical başlasak daha iyi. Oğlum Kongo'nun yedi askerinin burada ne iş? Abi Ruslar bile savaş ilan etmiş. Bu gidişle ittiremiyoruz ve adamlar bizi ittiriyor. Ben başbakan olarak istifamı sunuyorum.